Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aracımıza ayak altı LED aydınlatması uygulaması yapacağız. Bu uygulamayı yapabilmek için ben internetten şöyle bir alet sipariş ettim. Bunu ben daha önce kullanmadım. Hep beraber montajını yaptıktan sonra sizinle paylaşacağım zaten. İçerisinden şöyle bir kumanda çıkıyor. Çakmaklık girişiyle çalışıyor. Çakmaklık adaptörü burada var. Bu kontrolleri sağlayan makine ve böyle 4 adet de led çıkıyor. Bunları her 4 kişinin oturacağı yerin ayak altına montajını yaptıktan sonra sizinle tekrar paylaşacağım. Videosunu atacağım. Görürsünüz inşallah. Arkadaşlar şimdi kısa bir şekilde montajını, daha doğrusu çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Ondan sonra montajı bittikten sonra tekrar göstereceğim. Bu çakmaklık girişi, bu adaptörümüz. Bunu buraya bu şekilde takıyoruz. Daha sonra burası çakmaklık girişine, benim aracım da burada. Buraya taktıktan sonra şu an çalışıyor vaziyette. On off tuşu var. Ona bastıktan sonra şurada kumanda okuyucusu var, basıyoruz. Bu şekilde şu an kırmızı ışık yanıyor. Yeşil yapıyoruz. Mavi, mavi, beyaz, turuncu, sarı.
Sarı değil bu, yeşil.
Şimdi bir de müziğe duyarlı olarak deneyelim. Şu birinci mod. Bu ikinci mod. Ben ışığın seviyesini düşürdüm. Daha da güçlü yanabiliyor. Bu 3. Bu da 4. Bu şekilde montajı bittikten sonra tekrar montaj bitmiş halini göstereceğiz sizlere inşallah.
Devam.
Evet.
Düştü. <laughs>
Yapışkan çok sağlam değil. O yüzden ne yapacağız?
Tekrar. Görmüş olduğunuz gibi buralar oldu. Kabloları buraya yaptık.
Şimdi ekstradan bir daha sağlam bir bantla tutturuyoruz. Şurası fazla kaldı. Orayı keseceğiz. Başka yerlerde kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Arkadaşlar montaj işlemimizi tamamladık. Şimdi bakalım çalışması nasıl olacak. Buraya yaptım ben böyle. Şu an kırmızılar yanıyor.
Işıklar şu an yanıyor.
Şöyle yeşil, beyaz, pembe oluyor. Bir de müzikli aşamaları var. Onları da dinleyelim.
Pasa la juca, si no le voy a dar con esa.
Müziğe karşı duyarlı bu şekilde de.
Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra.
Bu üçüncü kademede şu an.
Y el pum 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 pum. Y el tú quieres juca, pásame los 20, si no te voy a romper los dientes. Tú quieres juca, pásame los 20. Tú quieres juca, pásame los 20. Tú quieres juca, pásame los 20, si no te voy a romper los dientes.
Çıksana oğlum.
Çık oradan Çağatay.
Pásame la maldita manguera, si no te voy a hacer tu lío aquí mismo. ¿Qué fue? Pasa la manguera. Pasa la manguera. Pasa la manguera. Si no, te va a dar un problema.
Tamam. Videomuz şimdilik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda başka şeyler de yapıp paylaşacağız. İster beğenin, ister beğenmeyin, ister yorum yapın, ister yorum yapmayın. Çok da önemli değil.
Beğenin. Yardımcı olun.
Beğenirseniz de seviniriz yani. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.